iki bin yirmi başında dört bin dört yüz elli lira, iki bin yirmi bir yılında beş bin yüz elli altı lira olan ortalama kamu emekçisi maaşı bu Ocak'ta yedi bin yüz elli bir liraya çıkmış olacak. Ancak söz konusu maaşla alınan dolardan çeyrek altına, gıda ürünlerinden tüketim maddelerine her şeyin miktarı azalmaya devam edecek. iki bin yirmi Ocak maaşıyla yedi yüz elli iki dolara karşılık gelirken iki bin yirmi iki Ocak maaşımız beş yüz on sekiz dolara karşılık gelmektedir. iki bin yirmi Ocak'ta seksen dokuz adet beş litrelik ayçiçeği alabilirken bugün iki bin yirmi iki Ocak'ta beş litrelik ayçiçek yağını sadece kırk beş adet alabiliyoruz.
Sefalet ücreti istemiyoruz.
Zamlar geri alınsın. Zamlar
geri alınsın. Zamlar geri alınsın.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?